Arkadaşlar,
Hepinize merhaba arkadaşlar.
bugün Avatar World çekiyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Bize kolay gelsin.
Tamam. Aa, sabah olmuş ya.
Ay, uyandı mı?
Evet. Mine kızım hadi uyan.
Ay, kızını da uyandırdı. Ayıcığı da var bak.
Annen oyuncağı.
Ay, çok tatlış.
Hadi gel montunu çıkartalım.
Evet. Hadi bakalım.
Geç sen, ben geliyorum arkadan. Kıyafetleri de yerleştireyim.
Hmm, dolabı da düzenliymiş.
Çok fazla. Düzenli olacak, ne olacak? Aha.
Evet arkadaşlar.
Devam. Hemen kızımın üstünü değiştireyim. Aşkım.
Evet.
Bir şunu giydireyim.
Kızının üstünü değiştiriyor.
Şunu giydirdim. Şapkasını da şuraya koyayım. Koyamadım. Şöyle koyayım.
Evet, hadi bakalım.
Şöyle. Bakın burada.
Böyle olursa tabii arkadaşlar da daha iyi görür.
Arkadaşlar şey, ben annenin saçını turuncu yapmak istedim.
Şu an ne renk? Kahverengi mi?
Aha, turuncu.
Turuncu mu?
Turuncu bak. Dışarıdan.
Evet, dur. Aa, turuncu saçlı kadın.
Ben yapmak istedim.
Kocaman kocaman gözleri olan.
Ve çocuğu kucağına aldı.
Ay.
Çocuğu çok mu sevdin?
Evet, tatlış bir kızı var.
Ben yaptım bunu.
Aferin kız sana.
Şimdi hemen seni şeye bırakayım. Kursuna. Şöyle şeyini de vereyim.
Hmm, nereye gidiyor?
Oyuncağını.
Kursa mı gidiyor?
Kursa değil de işte oyun parkına falan.
Ha, hadi bakalım. Canı mı sıkılmış?
Arkadaşlar şuna diye sorarsanız bunu tatil yerinden aldım, süpürge olarak kullanacağım.
Hmm, evi temizleme de kullanacak.
Aynen.
Hı.
Ben şöyle yapayım daha iyi olur.
Evet, vallahi çok güzel olur. Ta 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 tam. <laughs> Merve. Nereye geldik?
Aşağı kata.
Hmm.
Beslenmesini hazırlayacağım.
Hadi bakalım. Karnı acıkır. Değil mi?
Hı hı.
Onun için beslenme lazım.
Ne koyayım?
Ne koyacaksın?
Ne koyabilirim?
Sandviç var mı?
Sandviç yapalım.
Hadi yap bakalım.
Hadi yapalım bir. Arkadaşlar bakın şunu alıyorsunuz. Sonra ne koyuyorduk anne? Ne yapıyorduk? Heh, dur.
Sucuk, salam, sosis, peynir.
Şun, şunla şunu birleştiriyoruz ve çok güzel bir şey çıkıyor ortaya.
Haydi bakalım.
Ama beslenmesine koyamıyorum, sığmıyor.
Ama beslenmesi de ne kadar küçükmüş öyle.
Ama burada ne sandviçlerimiz var.
Evet arkadaşlar. Şöyle yakınlaştıralım. Ne kadar mutluyuz değil mi?
Aynen. Ya da arkadaşlar mısır koyalım. Mısır yesin.
Olur, o da olur.
Bakın şöyle. Minik üç tane koyayım ya.
Tamam.
Aa, üç tane yokmuş, mısır bitti. Alalım çocuğu bırakınca.
Tamam. Evet. Çok mu seviyor mısırı?
Seviyor, sevmez mi?
Hadi bakalım.
Şu oyuncağını da koyamıyorum.
Oyuncağını da koyalım.
Koyamıyorum ki.
O zaman oyuncağı evde kalsın.
Aynen, orada çok oyuncak vardır.
Hiç. Bir de taşımayın yani oyuncağı.
Çocuk tutamıyor ki.
<laughs> Annesi tutsun.
Annesi de tutamıyor. Çocuk annesini tutuyor. Madem ana.
O zaman babası gelsin beslen.
Bunun da eli dolu.
Onun elinde ne var?
Bunun da eli dolu. Bunun da dolu.
E, hepsinin eli dolu.
Heh, bunu boş.
İyi bari.
Oh.
Bu da ablası olsun.
Hani bu erkek.
Erkek mi?
Ha.
Hmm, abisi olsun o zaman.
Elbise giydirdim de.
<laughs> Erkek.
Çaktırma.
Erkek elbise mi giydirilir?
<laughs> Kıyafetini ça.
Merve'nin işleri.
Kıyafetini aldım da.
Olur mu ama? <laughs> Merve'nin işleri ya Rabbim. Şimdi oyun parkına geldik arkadaşlar.
Hmm, çocuğu bırakıyor. Dur.
Eğlence zamanı.
Hayır. Annesi bırakıp gidecek.
Tamam, orada öğretmenler var, ilgilenirler. Değil mi?
Öğretmen yok ki.
E, kendi başlarına mı oynuyorlar?
Şaka. Şaka şaka öğretmen var.
Ha?
Bak.
Daha çünkü çok küçükler.
Bu değil.
Oo.
Bak oyun parkı böyle.
Çok güzel.
Bu okuma kitabı öğretmen. Nerede öğretmen hoca?
Evet.
Diğer hoca.
Hocam, hocam neredesin?
Hocam hocam neredesin?
Çık piyasaya.
<laughs> Hocam. Aha burada.
<laughs> Çok güzelmiş.
Benim tanıdığım hoca.
Tamam.
Merhaba, hoş geldiniz Meryem Hanım. Hoş bulduk.
Hoş bulduk efendim.
Ben söylüyorum.
<laughs>
Hoş bulduk. Çocuğu bırakmaya geldim. Tamam ben alayım, hadi bay bay.
Hadi bakalım.
Yemeğini yedirmedim evde, yedirirsiniz. Okey.
Hadi bakalım.
Dur şu ikisini bir sokayım. Şunun eşyalarını da koyayım da.
Evet, eşyaların.
Bir yemek yedirecekler.
Tamam, eşyalarını da teslim ediyoruz.
Ah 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 ah.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Heh.
İyi eğlenceler.
Beslenmeyi ben alayım.
Değil mi?
Aynen.
Of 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 of.
Şurada beslenmesini yapsınlar.
Tamam, orada beslenmesi.
Şurada şurada oynasınlar. İlk oynatayım.
Hadi biraz oynasın bakalım. E, heh.
Ay yanlış yere girdi.
Eyvah arkadaşlar.
Beni korkma.
Tamam, geri geldik. Hadi bakalım.
Tamam. Anne baksana burada şey var.
Bebek için. Ben yaptım.
Hmm, bebekler için, daha küçük çocuklar için. Hadi bakalım oyun oyna.
Tamam, mısır yedireceğim bir o. İkisini de aynı anda yuttu.
Evet, yuttu. <laughs> Bütün olarak yuttu. Ne hikmetse. Ha?
Yeah.
Oyun, oyuncağıyla oynasın.
Tamam, hadi gel bakalım oynayalım. Uyuyalım.
Hadi artık uyku saati. Dın dın dın. Evet.
Sıcaklığı da çok düşükmüş.
Yazık.
Sıcak. Sıcak olsun.
Tamam, klimayı da çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Of, çok oldu.
Evet, yanacaklar bir de şimdi.
Soğuk. Şöyle tamam, orta yaptım.
Tamam.
Bak anne, orta.
Hadi bakalım.
Dur şu ikisini bir sokayım. Şunun eşyalarını da koyayım da.
Evet, eşyaların.
Bir yemek yedirecekler.
Tamam, eşyalarını da teslim ediyoruz.
Ah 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 ah.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Heh.
İyi eğlenceler.
Beslenmeyi ben alayım.
Değil mi?
Aynen.
Of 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 of.
Şurada beslenmesini yapsınlar.
Tamam, orada beslenmesi.
Şurada şurada oynasınlar. İlk oynatayım.
Hadi biraz oynasın bakalım. El...
Ay, yanlış yere girdi.
Heh. Eyvah arkadaşlar.
Ah, Beni korkma.
Tamam, geri geldik. Hadi bakalım.
Tamam. Anne baksana, burada şey var. Bebek için. Ben yaptım.
Hmm, bebekler için, daha küçük çocuklar için. Hadi bakalım oyun oyna.
Tamam, mısır yedireceğim bir o. İkisini de aynı anda yuttu.
Evet, yuttu. <laughs> Bütün olarak yuttu. Ne hikmetse. Ha?
Yeah.
Oyun, oyuncağıyla oynasın.
Tamam, hadi gel bakalım oynayalım. Uyuyalım.
Hadi artık uyku saati. Dın dın dın. Evet.
Sıcaklığı da çok düşükmüş.
Yazık.
Sıcak. Sıcak olsun.
Tamam, klimayı da çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Of, çok oldu.
Evet, yanacaklar bir de şimdi.
Soğuk. Şöyle tamam, orta yaptım.
Tamam.
Bak anne, orta.
Hmm, tamam. Şimdi hadi uyutalım artık.
Uyu bakalım. Şimdi masal anlatıyor bu.
Tamam. Hadi sen de masalını anlat.
Tamam. Çok hızlı okuyor. Uyu.
Maşallah. Son sürat.
Maşallah.
<laughs>
Son surat. Zeytin surat.
Hadi bak.
He.
Şimdi biraz sonra akşam olacak. Annesi gelecek almaya.
Aynen uyusun.
Hadi bakalım uyusun da büyüsün nenni.
Uyuması için gidiyor. Tapış tapış yürüsün anne.
Yürüsün nenni. Benim kızım büyü.
Tamam, annesini çekeyim mi? Şimdi annesine gidelim. Annesi konuşsun. Yani mısır almaya gitsin A V M'ye.
Tamam. Tamam, hadi bakalım. Sonra da bitirelim.
Ee, eve alalım, uyusunlar. O zaman bitirelim.
Tamam, hadi bakalım.
A V M'ye geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar size A V M'de bir şey göstermek istiyorum bu arada. Bir gizem var. Bakın görüyorsunuz ya.
Hı.
Şuraya tıkladığınızda buraya geçiyor. Buraya tıkladığınızda buraya geçiyor. Buraya tıkladığınızda buraya geçiyor.
Hmm.
Bakın böyle.
Tamam arkadaşları da göstermiş olduk.
Çok güzel.
Evet.
Muz.
Muz mu yiyecek?
Yü.
E,
Ha, muz alayım mı da belki.
al, belki yemek ister.
Yeriz.
Değil mi?
Aynen çocuk bu.
Çocuk bu, belki ister.
Aynen ev dolu da koyacak bir yer yok anne, çaktırma.
Hı. <laughs> Oy Merve.
Çaktırma, koyacak yer yok.
Çaktırmadım, çaktırmadım. Ev, evi doldurmuşsun zaten.
Arkadaşlar.
Değil mi?
Ev dolu arkadaşlar.
Evet. Tamam, muzumuzu aldık.
Aldık.
Sandviçlerimizi aldık.
Başka ne alayım eve?
Başka?
Dolu da.
Mısır almaya gelmiştin ya.
Mısır aldım ya.
Ha, mısırı da al. Tamam, yeter bu kadar.
Yok, biraz daha alayım.
Ama ev zaten dolu. Bütün dolaplar dolu.
Biliyorum biliyorum dolu. O yüzden gitmem gerekiyor.
Hadi parasını öde.
Yok.
<laughs> Bedava ama iyiymiş o market ya. Biz de mi gitsek?
<laughs> A V M, A V M.
<laughs> Hadi artık. A V M ay ama a- fark etmez ki A V M de olsa. Kendine gel çocukum. Hadi artık eve gidelim yatalım.
Niye?
Çok uykum geldi benim.
Dur. Biraz daha yakınlaştır.
Evet arkadaşlar, dolaplara yerleştirelim.
Muzumuzu koyalım. Dolap dolu ki hepsi.
Ama bizim eve getir bari.
Boş yer yok. Bizim ev dolu değil. Getiremem. Olmuyor.
Olmuyor tüh.
Maalesef.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evin her yeri, mutfağın her yeri dolu.
Ben bunu nereden aldım anne? Ben bunu nereden almıştım? Şuradan mı?
Hatırlamıyorum ki herhalde.
Aha buradan.
Ama bak orada var.
Aha boşmuş ora. Uuu!
İyi bari. İyi bari. Arkadaşlar dolabımıza yerleştirdik.
Şunu da açtık. Bunu da yesem.
Evet. Hı.
Nam nam nam.
O iyi, karnını da doyurdu.
Şimdi gidiyor çocuğu almaya.
Hadi artık çocuğumuzu alalım gelelim.
Ah göbeğim.
Yapma çocuğum.
Yanlış yere girdim göbek.
Şşt.
Of.
Evet, kreşe geldik.
Yanlış yer.
Yanlış yere mi geldik yine?
Hı hı.
Allah ya Rabbim ya Resulallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyun alanının annesi gelip kızını alıp eve gidecek.
Oyun. En sevdiği oyuncak bak şu ayıcık.
Hmm.
Şu ayıcık. Çok seviyor onu, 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 onu.
Evet.
Ben geldim anneciğim. Hadi uyan gidiyor.
Uyumaya mı geldin çocuğum buraya?
Uyumaya geldim da.
Ben seni evde de uyuturdum da. O ne? Müzik mi çalıyor?
Ne ne tıpış tıpış yürüsün ne ne e e e e e e <laughs> E, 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 e.
Ninni bitti artık. Eve gidiyorlar. Evet arkadaşlar, evimize gidiyoruz.
Uyusun da bir. Dur be.
Evimize geldik.
Eşyaları koyayım.
Eşyalarımızı koyalım.
Bunu yukarı kata çocuğa vereceğim. Şunu da koyalım.
Artık biraz oyun oynasın, annesiyle vakit geçirsin bence.
Yok, uyusun.
E, uyudu ya geldi.
Hı hı. Evde de uyusun. Gece olmuş.
Olur mu canım sürekli? Yazık yavrucak, yazık yavrucak.
Sabahtan akşama kadar uyuması gerekiyor. Gece okula, sabah okula gidiyor ama sabahın köründe.
E kreşte uyudu ya.
Kreşte uyusun, ben de uyuyacağım. Evi biraz temizleyeceğim. Bak şura çok kirli.
Evet.
Bak şura.
Evet arkadaşlar.
Dur anne, şuraları temizliyorum. Tamam, fış yaptım.
Süpürgeyi de yaptık.
Koyayım.
Temizliği de yaptık.
Tamam.
Hadi bakalım.
Çocuk yok.
<laughs> Çocuk nerede?
Aa!
Çocuk alt katta kaldı.
Öldürdüm.
Allah'ım.
Ana çocuk burada yattı. Ama ben orada. Uyu artık.
Yanlış. Heh.
Uyu uyu, ninni yap ninni.
Ne? E, e, e.
Bak ninni de çalıyor.
Haydi arkadaşlar.
Bay bay, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi bizim Avatar World'deki
Bay bay.
oyuncularımıza da iyi geceler. Haydi, hadi. Görüşmek üzere.
Bay bay.